Öyle bir sosyoloji var ki yirmi senedir iktidar olamıyor. Her seçimde yeniliyor. Orada bir umut olma ihtimali yüksek isimlerden birisi. Bir karşısında kim var? Mansur Yavaş. Şimdi işte onu bastırabilmek, tek adam tek aday olmak için çıkışlar yapıyor. Her fırsatı kendi lehine, her krizi kendi lehine dönüştürmek için yapmadığı şey kalmayan bir İmamoğlu gerçeği var. Davalarını bile bunun üzerinden kurguluyor. Yani davalarını bile bu yolculuğuna, işte o makama giden yolculuk var ya, kahramanın yolculuğu.
Evet.
Oraya yönelik kurgulayan bir siyasi aktör var. E tutuyor mu? Evet. Çünkü güçlü bir medya oluşturdu. Ben geçen gün yazdım. Yani İstanbul'un Marmara'sı nefes alamayacak halde metrosu ya da ulaşımında sıkıntılar var. Yani toplu ulaşımda sıkıntılar var. Yeni ulaşım hatları açılmamış. E, İstanbul'da otobüs kazılarından geçirilmiyor. Depremle ilgili kılını kıpırdatmayan bir İstanbul yönetimi var. Yani ilk beş yılında her yıl yirmi bin konut yapacağım deyip, kentsel dönüşüm yapacağım deyip ama dönüp kentsel dönüşüme karşı miting yapan bir İmamoğlu var. Kimse de sormuyor. İmamoğlu İstanbul'a ne yaptı? Değil mi? Bir iz bıraktı mı? Bir eser bıraktı mı? Cumhurbaşkanımız eskiden bir söylüyor ya, eser meselesi.
Bu soru yok.
Yok, öyle bir şey de yok. Ne bıraktı peki? Sadece imaj. Şimdi bunu, bunun bu, böyle olunca da bunu ancak böyle devam ettirecek, oraya buraya çatarak, davalarını kullanarak götürmesi gereken bir siyasi aktörle karşı karşıyayız.
İmamoğlu dayattığı için mi şimdi böyle bir süreç?
Benim gördüğüm büyük ihtimalle İmamoğlu dayattığı için.
Hmm. Tamam, devam edeceğiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.